Evet arkadaşlar, bugün günlük maşa nasıl yapılır onu çalışacağız beraber. Normal alıştığımız gibi misafirimizi oturttuktan sonra ilk önce bütün işlemlerde yaptığımız gibi saçımızı düzgünce tarayacağız. Misafirimizin maşayı nerede kullanacağı çok önemli. Bugünkü misafirimiz günlük hayatta bir maşa kullanacak. Günlük hayata göre ayarlayacağım. Her işlemden önce mutlaka saçımızı uçlardan başlayarak diplere doğru güzelce tarıyoruz. Fönde de gördüğümüz gibi ayrımı tekrardan kulak hizasından ayıracağım. Ama artık pes takmayacağım. Birazcık daha üst level'a geçmiş olarak göreceğim. Ayırdıktan sonra ensemi de günlük kullanacağı için kalın bir maşa tercih edeceğim ben. O yüzden kalın ayıracağım. Saç ayrımlarımız iyi bir saç yapmakta önemliydi. Bu ayrıntıyı kaçırmayalım. Çok hafif dibini maşayla düzelttikten sonra sarım yapacağım. Şu an günlük bir maşa tekniği göstereceğim. Maşanın birkaç tane tekniği ve modeli vardır. Şu an ben size biraz günlük evde kullanabileceğimiz hafif böyle dibini düzleştiriyorum. Sonra maşamın içine alarak küçük saçları içine yedirtiyorum. Bir taraftan sorunuz varsa soruları da alabilirim.
Maşadan önce herhangi bir ürün kullanmaya gerek var mı hocam?
Yok, saçımız temiz olmalı. Çok hafif de düzeltmeliyiz saçı. Ekstra serum, yağ gibi şeyleri sonrasında kullanmalıyız. Saça sürmemeliyiz. Çok hafif mesela saçınız karışık ve şeyse çok hafif nemlendirici böyle serumlar var. Onları kullanabilirsiniz. Ama genelde ben sonrasında kullanmayı tercih ediyorum Dax'ı serumu. Böyle çevirerek içine küçük saçları almaya çalışıyorum. O yüzden böyle sürekli çeviriyorum. Bir taraftan da saçı fön çekiyorum aslında. Dediğim gibi maşanın 4-5 tekniği ve sarım tekniği vardır. Ben şu an günlük bir sarım yapacağım. Saç parçalarını ayırdıktan sonra 3'e ayırdım aşağı yukarı göz kararıyla. Farkındaysanız hiç böyle maşa kalınlığında göz kararı ayrımı yapıyorum.
Yaklaşık maşada kaç saniye kalır sanırım?
Ben 8-9 saniye gibi bir sayı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 şeklinde. Yani en fazla 10, 5 ile 10 arası diyebiliriz aslında. Artık belli bir süreden sonra hiç öyle şeyler yapmıyorsunuz. Tamamen el pratiği gibi.
Mesela.
Hani böyle annelerimiz yapar ya el şeyi. Bizimki de o. Kesinlikle saymıyorum. Belli bir şeyden sonra zaten saçın aldığını hissedebiliyorum kendim. Bu zamanla zaten oturacak sizde. Hani bir sayısı olmayacak. Ama şu şeyi, şu ayrıntıyı biraz yaklaşırsan kamera, dibi böyle hafif düzeltmeyi kaçırmayın. O zaman saçı çok hafif düzeltiyorsunuz. Maşayla aslında bir fön çeker gibi dibini böyle bir yedirme işlemi diyoruz biz ona. O önemli bir ayrıntı. Onu atlamayın. Bir de maşaya dikkat edeceğiniz elinizi yakmamanız ve misafirinizin kafa derisini yakmamanız çok önemli. Sıcak ve ürün. Bayağı dereceleri de yüksek. Şu an 220'de yapıyorum, öyle düşünün. Saç spreyleri yanında olan var mı? Yanlara dikkat etmeniz gereken bir şey sürekli bu tarafa doğru. Yani müşterinin yüzünün tam tersine doğru sarıyoruz sarımı.
Bu yana geçtiğimde başımı biraz alta doğru tutuyorum. Tam az önceki hareketin tam tersi ki eşit olsun diye. Bu sefer sap kısmı üste gelecek şekilde hareket ediyorum. Çünkü misafirimin yüzünü açmak istiyorum. İki saçı da bu şekilde açmak istediğim için bu şekilde yapıyorum. Kapatmak isteyen misafirlerimiz de olabilir. Bu tamamen misafirimizin tercihine bağlı arkadaşlar. Şimdi bunu çok hafif elimle açabilirim. Bir teknik böyle çok hafif bir şekilde elime hafif serum sürdüğümü düşünürseniz bu şekilde günlük açarım. Sonra videonun devamında başka bir teknik daha göstereceğim. Günlük, doğal, böyle her yerde kullanabileceği bir dalga. Videoyu kesmeyelim, devamlı çekimde kalsın. Şimdi saçı bir tık daha abiyeleştirebilirim. Son zamanların çok modası olan %80 gelinlerde, nişanlarda kullanacağınız saçı vak dalgasına çevirdim. Misafirimiz günlük kullanıyordu. Saçı bir taradım ve başka bir modele çevirdim. Evet, kapatalım.